Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Free Fire'dayım. Bu benim ikinci Free Fire videom. İlk Free Fire videom zaten bu kanalın ilk videosu. Anlamadı sanırım Emre. Arkadaşlar e, Free Fire'dan Emre bu da. Benim en yakın arkadaşım. E, onun önceki hesabı buydu. Kasıyor. Size hesabımı tanıtacağım bugün. Böyleydi hesabı. Tabii ki de gitti. Şimdi kasamı gösteriyorum, hangi kıyafetler var. Böyleler zaten, birazdan kız şeyine de geçeceğim. Kıyafetlerimi görürsünüz kızdaki. Bunlar böyle. Bu zaten bu setin tamamı. Burası boş. Üst kıyafetlerim böyle. Çoğu gözükmüyor zaten. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra altlar böyle. Yani pantolon falan. Onlar böyle. Ayakkabılarım böyle. Hiç kostümüm yok. Bütün. Ondan sonra böyleler. Şunu o gün bir tane şey çıkartmıştım ama hiçbir işime yaramadı. Gördüğünüz gibi burası da böyle. Şimdi karakterleri geçiyorum. Değiştir. Karakterlerim böyle. Gördüğünüz gibi. Hatta Rafael'in bu kostümü de var. Tabii ki de bunu almıyorum. İki dakika rastgele bir tane kız aldım. Kız kostümlerini de göstereyim. Bunlar da böyle. Bu falan var. Bunlar. Bu yüklenecek. Yüklemiyorum hiçbirisini. Tabletimde yer yok. Bunlar böyle. Kostümlerim de böyle. Çoğu yüklenecek. Yüklemiyorum dediğim gibi tabletimde yer yok. Böyleler. Gördüğünüz gibi. Bunda da yok. Zaten buraları göstermiştim. Silahları falan göstereceğim. M dört A birin bu silahı var. A K'nin gitmiş. Scar'ın var. Şu sınırsız çıktı, hatta yükleyeyim. Bedava mı ne vermişlerdi hatırlamıyorum.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyorum. Bu Scar Kanlay on dört günlük çıktı. Gördüğünüz gibi. Bu da özel kuvvet Scar. Hmm, FAMAS var. Yeni çıktı bu. Çok güzel gözüküyor. Ondan sonra burada yok. Burada neler var bakarak gideceğim, bilmiyorum. Bunlarda da yok. Spas var burada. Keskin nişancıda bir tek Kar doksan sekizde bu var. Roma İmparatorluğu. Bunlar da yok. Yakında tavalarım böyle. En çok beğendiğim bu. Bunu beğenmiyorum. Bunu da. Korona geldiğinde vermişlerdi. Bu pala da öyle. Yanlışlıkla çıktım. Neredeydim ben ya? Silahlardaydım. Yakındaydık. Yakın. Beyzbol sopası bu var. Bir tane de bu var. Bunu hangi şeyde vermişlerdi hatırlamıyorum. Hesabımı neredeyse ilk açtık, açtığımda vermişlerdi. El bombalarım bu, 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 bu. Bu yüklenecek. Bu var. Diğerlerinde hiçbir şey yok. Hesabım genel olarak böyle. Şuraya da bakalım. Bir tane ifadem var bu. on dört elmasa çıkarmıştım. Araç bu var. Bunu da yükleyelim. Çünkü güzel gözüküyor. Çantalarım böyle. Ganimet kutusu bunu kullanıyorum ama bunu daha çok seviyorum. Bu bedava geldi ama nedense onu daha çok seviyorum. Zaten az var. Kaykaylarımda bunlar falan var. Hepsini tek tek göstereyim. Bu zaten bedava gelmişti. Ya niye çıkıyor arada bir ya? Hiçbir yere de dokunmuyorum. Neredeydim? Sörf tahtası. Bu zaten farklı bir etkinlikten gelmişti. Bu da zaten One Punch Man'den gelmişti. Doğru mu söyledim bilmiyorum. İşte böyle şeyler. Paraşütlere geçtiğimizde böyle. Bu güzel gözüküyor ama kullanmıyorum. Ben niye bunu kullanıyorum bilmiyorum. Bunu kullanacağım. Bu daha güzel. Pinlerde bunu da yeni aldım. Avatarlar böyle. Bayraklar da böyle. Ben bunu seçmek istiyorum. Böyleler. Size bir önceki hesabımı göstereyim. Dur, yanlış yazdım.
Niye o üçe basmadı? O hesabımda Joker de vardı. Oyuncu bulunamadı mı? Hesap silinmiş herhalde, bilmiyorum. Burada ne varmış? Bunlar zaten gereksiz. Karakterlerden erkeğe geçeyim yeniden. Hayato'nun bu var. Yükselişten aldım. Fakat Hayato almayacağım. Yanlışlıkla aldım. Değiştir. Ben Lukiete kullanıyorum. Bu daha güzel. <laughs> İfade çekiyor Emre. Emre'nin bu hesabı da daha yeni açıldı. Böyle hesabı gördüğünüz gibi. Ne kadar karakteri var bilmiyorum. Gördüğünüz gibi. Hesabımın içi böyle. Buradan görünüşü böyle. Bir de ortaklarımı göstereyim. Robo bir tane, üç tane beleş vermişlerdi bedava yani. Onun ilkinden Robo çıktı. İkincisinden de Karlı Robo çıktı. Orada acayip şanslıydım. Bunun ismini Minik koydum. Robo'nun ismini de Asil koydum. Gördüğünüz gibi. Bu da var aslında ama kullanmıyorum bunu. Aa, seçtim. Hayır, bu güzel değil. Bu daha güzel. Şans otomatında. Hadi. Tabletim çok kasıyor. Hı, tamam geldi. Bunu da yüz seksen üç Lucky'de mi ne çıkardım? Geldi eşit. Altınım vardı, hepsini harcadım. Kasada zaten biriktiriyorum. Yavaş yavaş biriktiriyorum oradan. Yanlış yere girdim. Klana girecektim. Klanımız böyle, ben geçici birlik lideriyim. Gördüğünüz gibi. Çok önceden girmiştim. Kulüp dağıldı. Ondan sonra böyle oldu. Ben niye tekrar hesabıma girdim bilmiyorum. Birisini göstereceğim. Bekleyin. Bu benim ilk hesaplarımdan birisi. Gördüğünüz gibi. Bu ta kaç yıl önce kim bilir. Ve bunun hesabımı hayata çıkarmıştım. Hayat o zamanlar paralıydı. Yani elmasla alınırdı.
Hesabıma çıkmıştı bu hesabıma. Bu hesabıma üzülmüştüm ama on seviyeydi. Yani hiçbir şeydi o zamanlar. Gördüğünüz gibi. Neyse, video bu kadar yeter. Ya yanlışlıkla çıktım. Neyse, güle güle, kendinize iyi bakın. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olup like atmayı unutmayın. Güle güle, bay bay.